Hepiniz hoş geldiniz. Bugün sıralı maçtayız. Ben Kemal ve ya ben Kemal ve Eren üç kişi birlikte girdik. Öyle amacımız rakipteki ormanı darlayıp oyunu ona zehir edeceğiz. Şimdi adam Saber almış zaten. Bu adama kötülük yapsak da koymaz yani, anladınız mı? Adam zamanında çok fazla kişiye kötülük yapmıştır. İnsan yaşattığını yaşamadan ölmezmiş. Şimdi sırası, şimdi sıra ona şey yapacağız. Yaşattıklarını ona yaşatacağız. Hadi bakalım. Şimdi direkt biz mavi buff alacağız arkadaşlar. Ardından direkt Saber'ın red buff'ı, mavi buff'ı fark etmez. Adamı base'de bile keseriz biz. Hadi bakalım. Lan inşallah adamları tilt edeceğiz diye kendimiz tilt olmayız. İki ölüm ben bir. Ölme ölme. Arkadaşlar şu anda videonun başındayız biliyorum ama abone sayım çok az ve desteğe ihtiyacım var. Eğer bana destek olmak istiyorsanız abone olursanız çok sevinirim. Şimdiden abone olan olmayan herkese çok teşekkür ederim. Şimdi işimize başlayalım o zaman. Bizim işimiz rakibi tilt etmek. Aha. Saldır Eren, gel gel gel. Çek abi bunu bu şeye, köşeye. Ben bunu alırsam bu arada üç level olacağım. Adamları üstüne keseriz burada. Vur Eren, vur vur vur. Alamadım değil mi? Çok güzel kestik. Harika. Rakip ormanı kesemesek de olsun. Şeyi kestik en azından, arkadaşını kestik. Geliyor. Of, çok iyi çekti. Abi yapma lan. Yapma. Adam beni düz vuruşla kesti. Düz vuruşla. Olsun olsun, sorun yok. Rakip almadıysa hiç sorun yok. Hadi devam. <laughs> İşimize devam edelim. Büyük ihtimalle Saber bak şuralarda falan geziniyordur diye düşünüyorum. Büyük ihtimal. Bir yavaştan bakalım bakalım. Ne yapıyormuş? Özletmeyelim kendimizi. Nerede bu adam? Görüş vermeyek. Vallahi tam tahmin ettiğim yerde çıktı. Oha lan. Bu kadar iyi çektiğimi bilmiyordum bu arada. Kemal iyi çekeceğim dedin tamam da. Bu fazla iyi. Burada adam. Bir şey diyeyim mi? M S girdi bu arada. Ondan dolayı öyle garip garip yetenek attım orada. Ne oluyor ki? Jul beni kesersen abone olmam. Şu an seni izliyorum bak. Bak bana duygu sömürüsü yapmayın. Kesmekle zorundayım. Şu an videonun içeriği bu. Eren, Eren, Eren gelmen lazım Eren. Helal lan sana, iyi soru sordun ha. Çok iyi.
Üf, çok güzel. Oğlum rakip orman niye yukarıda öldü? Şey yapsak ya. Ee, şurayı çalaya çeksenize şimdi şey gelecek. Saber gelecek. Onu da keseriz. Hadi Saber gel lan. Ölüver bize. Aha vallahi geliyor. <laughs> Çok iyi. <laughs> Ulan adamsınız siz. Gelin mavi buff'ı gidelim şimdi. Mavi buff gel. <laughs> Şuraya pusalım. Hatta direkt içine... Eyvah ya, görecek bizi şimdi. Şuraya girek. Bak direkt çullanalım şeyin Saber'ın üstüne. Hadi Saber. Gelmeyecek mi lan? Aha geldi. Saber geldi. Oğlum adam beni kesti. Kule vurdu bana ya. Yapma be. Neyse olsun, sorun yok. O Saber'ı kaç kere kesmişiz? üç kere kesmişiz. on kere kessek nasıl olur? Çok iyi olur. Geliyorum geliyorum hemen geliyorum. Yoldayım. Eyvah eyvah Eren kaç kaç Eren kaç. Buralarda bir yerlerde Eudora vardı. Vallahi izliyor lan. Adam burada burada. Kemal iki eldir bak seni tanıyorlar, görüyorsun değil mi? Yapma. Arkadaşlar geçen de biri geldi, Kemal Kemal'i tanıdı yine bu arada. Bu el yine tanıyorlar. Kemal çok hızlı popüler oldu. Her şey sizin için. <laughs> Ne yapıyor şu anda? Maçımı saldı. <laughs> Eren kim ki? Hakikaten lan Eren ilk günden beri var. Eren'i kimse tanımadı da. Kemal daha ilk gününden tanındı. Ayıp. Neyse Eren sen gönüllerde taht kurdun. Saldır saldır saldır. Bu ne? Eyvah. Eyvah eyvah eyvah. Abi. Ne yapıyorsun lan sen? Sen tilt mi oldun? Bak adamı gördünüz mü? Kule altı giriyor. Tilt olmuş. Amacımıza ulaştık beyler. Tamam. Görev başarılı. Yapma lan. Yapma yapma. Gelme gelme gelme. Yapma. Saldıracağım mı cidden bana? Ben de keserim o zaman.
Kesin abi onu, kesin o adamı. Kes. <laughs> Çok iyi. Lan çok keyif alıyorum şu an maçtan. Kemal, Eren şey yapsak ya, mavi buff'a gitsek ya adam şeyde mavi buff'ta. Aynen aynen geldim. <laughs> Lan. Ulan ya yapma, ben Kemal'i izliyordum orada, adamı tuttu mu diye adam bana meğersem ult atmış. Olmadı bu. Kim feed? Defol git feedle Lezi Allah aşkına. Sen ne yapacağız? Seni mi şey yapacağız? Pohpohlayacağız lütfen feedleme diye. Defol git feedle. Yazıyor bir de bunu ya. Çok da umurumuzda sanki. Bizim bu el amacımız farklı. Kaç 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 kaç. Can kurtaran geldi. Ulan adamı çektin zannettim he. Sinek git başımdan. Bak küçüğünü bırakmış bir de kim yaptıysa. Ayıp. Ben de almaya üşendim. Nerede bu Saber ya? Aa dur. Saber'ı bulsak var ya harika. Aa Saber yukarıda, gel abi saldır saldır. Saber. Attım, kestik onu. Devam gelir bu arada. Devam gelir. Dur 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 geldim geldim saldır. Saber öl bakayım. Saber tilt olmuş. üçte üçümü ver. Vermedi. Kemal bak. Franco'lar ölür rakip ormanı tilt etmek için. Bunu unutma. Eren gel gel pusak gel buraya şey gelecek. Saber gelecek. Keseriz gel. Beni dinle. Keseriz gel. Pus burada. Bekle. Bekle. Bak direkt ben saldıracağım. Dur. Oğlum kendini çok belli ettin şu anda. Eyvahlar olsun, öldük mü? Öldük lan. <laughs> Öldük lan. <laughs> Ya adam geri çıktı diye çok bozdu. Ben bir an keseceğiz zannettim. Bir dakika geliyorum hemen. Geldim millet. Geldim geldim geldim. Bakayım. beş kere öldürmüşüz Saber'ı da. Bizim Leslie'miz sağ olsun diyor ki adamı çok düşürdük bari şey olsun. Ee, geri toparlasın deyip habire Saber'a kill veriyor. Sağ olsun. Lord mu gitti? Yo, Lord gitmedi. Lord almayalım şu anda, gerek yok. Çalı dolu mudur? Haydi bismillah. Giriyorum, bir şey çıkmaz inşallah. Aha. Eyvah çok kalabalık. Gidiyorlar. Şey önümdeki şey Eren orada orada orada. Öldürtmeyeceğim seni Eren.
Ya Allah aşkına. Sen anam kaçacak mı lan o adam? Kaçtı. Eren ulti varsa direkt atsan şu adama. Bak burada. Burada base atıyor. Burada base atıyor adam. Hadi ultini alman yok mu adama? Ultin yokmuş be. Ah be. Neyse olsun. Arkadaşlar biz kazanma garantisi vermiyoruz bu arada. Sadece amacımız rakipteki ormancıyı tilt edip tilt etmek yani bu kadar. Başka amacımız yok. Bence amacımıza da ulaştık. Adam bayağı tilt oldu. Baksanıza sadece bana saldırıyor. Ölümüne saldırıyor hem de. Şu Saber'ı daha fazla kessek. Aha. Ah be kaçtı. Öl bakayım. Senin hayatını kurtarırım Leslie. Sen ne kadar fitleyeceğim desen de bak hayatını kurtardım. Görüyorsun değil mi? Kaçmam lazım. Ölecektim orada. Ben bir tür bir e, mavi buff keseyim. Geleceğim. Buff buff buff. Geliyor bir de. Eren yardım et. Bir şey değil. Aa, eyvah. Oğlum ya ben nefret ediyorum bu X şey ya Obsidian'dan. Çok iyi girin Eren. Helal olsun. Ya gireceğim de. Korkuyorum vallahi korkuyorum. Eren oğlum yapma lan. Öldürteceğim bizi. Eyvah. İyice yerimizi de belli ettin. Çok iyi. Lord gidiyor. Lord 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 gidecek. Eren Eren help. Öl öldüm lan. Öldüm lan. Ya of. Neyse kaç. Adam yedi kere kesmişiz. Neyse bakın. Oyunda hayvan gibi bir A D C diff var şu anda. Biz ne kadar troll oynasak da midde, dolaşımda, ormanda yine bir şekilde tolere, tolere ediyoruz ama sağ olsun bizim A D C'miz yine aynen öldü. Çok güzel. Rakibe çalışıyor zaten bu adam. Bize çalışmıyor. Ölmedi. Çok güzel. Gelin bana doğru. Kurtarırım. Gel gel gel. Kemal gel kurtaracağım. Çık. Ulan kurtaramadım. Vallahi kurtaramadım. Ya ne kadar nazlı bir adam bu böyle ya. Oğlum bu Obsidian ne lan böyle? Hayvan gibi vuruyor. Çok sıkıntı. Gel geri. Ölürsek oyun bitti bu arada. Gel geri. Bu A D C'den hiçbir şekilde umut yok zaten. En azından biz tutak şu oyunu ya. Ne oldu? Nasıl öldü bizim adam aşağıda? Direkt kendi dümdüz öldü mü? Yürüyüp de.
Ölecektim bu arada, zor kaçtım. Ben yukarıya tutacağım.
俺は強くなるんだ。ためなら何だって。
Tamam, tuttum. Ben bir tane kar sopası alacağım bu arada bu el. En son fırtınayı satıp. Çok sıkıntı.
自分の良心に
Üf, Eren hasarın bayağı bayağı yerine oturmuş ha. Şuraya girsem ne olur? Ölür müyüm?
俺はこのなんて名前を
Olmadı. Kemal çık. Geliyorlar bence. Kaç. Kaçtım ben.
のうのうと生き
Eyvah. Kaçabilecek mi? Kemal'e saldırıyorlar. Pus burada. Eren inşallah Minstar ikim, ikimiz de çekmez. Çek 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 yapma, çek çek.
平等な現意が平等に。
Nasıl? Adam oradaydı bu arada. Bak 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 Saber'a bak, burada pusmuş bekliyor bak. Çok akıllı ya. Ulan ya. Kerem ben- şey Kemal ben sana nazar değdirdim bu arada.
悪人は法の下で初めて。
<laughs> Sen en baştan çok iyi çekiyordun, ben dedim bir övdüm. Hemen nazar değdi. Leslie yine mi öldü? Ölme lan artık. Çık çık geri çık. Bitecek oyun.
心裁、後悔、人間の負の感情が呪いの源になる。
Çıktım. Ah be Leslie. Ne yaptılar oğlum sana bu kadar kız on kere ölecek kadar? Ne yaşamış olabilirsin ki?
性別も知らず恵みなんて名前をつけ
Çıktım. Franco yapacak bir şeyler. <clears throat> Franco dedim pardon, Tigreal. Çok kötü bakıyor. Lord çalabilir miyiz? Belki çalarız. Deneyeyim mi şansımı? Böyle köşelerden gidip de. Durun siz orada, ben bir Lord çalmayı deneyeceğim. İnşallah çalı boştur. İnşallah çalı boştur. İnşallah çalı boştur. Lütfen. Aynen. Boş. Çalı boşmuş. Kesti lan adam. O kadar bir dua ettim. Hakikaten ya. Bu Leslie ne böyle ya? Hadi diyoruz ki biz kazanmayı vaat etmiyoruz falan diyoruz da bu da ayrı bir seviye. Leslie direkt kaybetmek için girmiş adam zaten. Kazanmak amacı değil ki. Direkt kaybetmeye girmiş. Yukarısı gidecek. Eren yukarıya bakabilecek mi? Bizimkiler mid'e bakıyor zaten. Of Allah'ım of. Eren senin ölmemen lazım. Geride dur. Saber sana oynayabilir bak, çok kızdı adam. Tigreal toplayacak bu arada bak, haberiniz olsun, geliyor. Hadi lan kaybediver oyunu, ölmezsin. Hadi Tigreal. Hadi şey Kemal çek çek, beklemeden de çek, şunu da keselim. <laughs>
悪人は法の下で初めて。
Ee, uuu. Ne oldu? Oğlum bir dakika, şimdi ben ne olduğunu anlamadım. Biz zararlı mıyız? Yok, kârdayız, kârdayız. Güzel. Bir anda şey Minsitthar çekti, sonra Tigreal geri ittirdi. Bozdular birbirlerini. Opsi de çok sıkıntı ya. Tigreal toplayacak. Tigreal toplayacak. Yok lan, topladı zaten. Çıktım. Tigreal ışınlanmasını boşalttı.
平等に与える。
Ne olacak? Tek başına kaldın he. Daha demin bir sürü yetenek atıyordun. Şimdi atamıyor mu?
俺は強くなるんだ。
Saber'dan çok korkuyorum. Saber'dan çok korkuyorum. Nerede bu adam? Her yerde olabilir bu arada. Nerede lan?
辛酸、後悔、恥辱。
A D C çok aşırı kötü ya.
が呪いの源。
Adam direkt kaybetmek için girmiş oyuna. Ya Leslie ultini bari açtı. Görelim adam var mı yok mu? Hiçbir şey göremiyoruz. Kör olduk. Eren şuraya bir yetenek falan at bari de çalılara girebileyim. Hiçbirine giremiyorum.
良心に 従って人を助ける。
Hı, tamam bu boş değil. Tamam. Aşağıda şu adamı kesersek var ya çok rahatlarız. Kemal bu adamı ultilesen ya. Keserim. Çalıda.
性別も知らず恵みなんて名前を。
Nerede lan adam? Nereye ışınlandı? Eren sen ne yapıyorsun orada tek başına? Oyunu kim tutacak Eren? Evet. Maç bitti. Kemal bitti maç. İki kişi kaldık.
想像力と感受性。一番生き
Ya ulan o kadar adamı bak tilt ettik. Amacımıza ulaştık falan derken olanı görüyorsun değil mi?
自分の良心に従って人を助ける。
Bu en fazla bu geliyor elimden. Çok iyi oynadık bu arada. Tamam tamam güzel, oyun hala bitmedi. Hatta belki Lord bile alabiliriz ha, şaka maka. Ben Lord'a pusmayı... Kemal benle gelsen ya. Gel gel birlikte gidelim. Bak çalılarda Saber var. Önden ben gireyim, sen arkamdan saldır. Saber'ı direkt tut. O beni tek atamaz bana şu anda. İtemleri çok kötü çünkü. Gel. Haydi bismillah. Bak gördün mü burada? Biliyorum ya, biliyorum.
因果応報は全自動ではない。
Çalarım lan Lord'u. Lord'u çalacağım. Çalacağım Lord'u çalacağım. Bırak girsinler. Çalacağım Lord'u. Çıkmaya çalışıyorum. Çıkmaya çalışıyorum. Kestim.
Harika. Ölme ölme Kemal ölme. Harika be. Çok iyi. Saber var. Saber var. Kim hayat? Bir daha doğdu şu anda. Kim doğdu başka?
現実のみが平等に与えられる。
Abi Lord gireceğiz de. Hadi lan. Ölsün. Ölmedi. Ee, şey Kemal sen bir de çalıdan görüş versen ya. Tigreal oyunu yapacak. Ben duruma göre kar sopası basacağım. Ve kar... Oğlum şeyi yok bende. Pençem yok. Vallahi pençem yok. Yoktu pençem. İyi ki de çaldırmadık. Çok güzel. Harika oynadık. Harika. Çok iyi. Neyse ben bir canımı doldurayım da eksik gitmeyeyim. Şimdi ölürüz falan yolda maazallah. Düşmanımız var Saber. Chat'e bak. Motoru hendiye düşüren. <laughs> Onu, oğlum lan. Oğlum vallahi hiç beklemiyordum bu kadar pusmalarını. Çok iyi girdi, çok iyi girdi. Devam et, devam et. <laughs> Ulan ya. <laughs> Motoru hendiye düşüreni bile biliyorlar bak. Yukarıda bir şeyler oluyor. Ya Allah'ım ya Rabbim, gece gece güldürüyorlar ya. Neyse, yukarıda bizim adam lo- şey rakip Lord'u eritti de sorun yok. Bak. Eyvah Eren, Eren ölme. Eren boş ver, boş ver, git git git. Bak geri dönme, beni dinle, pişman olmazsın, gel geri. Bak şimdi. Be adam hiç tamam kay şey yapıyorsun. Öldün, sana gank gelmedik falan da. Hiç mi aklın fikrin yok bak. Sürekli olarak X'ye seni sü- aynı X'ye diyorum ya. Obsidian seni aynı hamleyle kesiyor. Çık bir tane doğru rüzgarı, ölme artık. Bir şey diyeyim bu arada, cidden rakipteki Tigreal kötü değil. Bizim tankımız kadar iyi de değil ama öyle rezalet derecede kötü değil bence Tigreal. <clears throat>
一丁前に息をしやがる。
Bence. Aa millet gel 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 burada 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 gel gel gel. Şunu arkadan sıkıştırsan ya. Kemal burada burada. Eren görüş at çalıya. Kaçmışlar zaten, görüyor musun? Bunlar beni zannediyorlar ki direkt şey yapacağım. Ee, red buff keseceğim haldır olur. Aynen. Keseceğim. Eyvah. Tamam, Saber'ın ultisi çıktı.
Eyvah Eren ölme lan, sen ölme, sen ölme, sen ölme. Oğlum senin ölmen çok kötü oldu ya. Abi yok. Aa. <clears throat> Bitti maç artık, bitti, o kadar şey değil, tutamayız. <coughs> Eren de öldü, ben de öldüm. Bir de bizim bu adam da öldü zaten. I-ı, İmkansız. Şu A D C'ye bakar mısın? Bu A D C'de hiç oyun tutacak bir tip var mı? Bak öldü. Şaka gibi ya. Neyse olsun ya. Biz elimizden geleni yaptık. Amacımıza da ulaştık. Arkadaşlar video buraya kadardı. Umarım sizi e, izlerken eğlenmişsinizdir. Biz bayağı eğlendik. Takımdaki şey Leslie ölmeye gösterdiği çabayı birazcık da oynamaya gösterseydi garanti kazanmıştık bu arada ama olsun işte. Her güzellik bir arada olmuyor. Bakayım. Güzel ya, biz elimizden geleni yaptık. Video buraya kadardı. Eğer benden izlediği, istediğiniz Julian'la alakalı içerikler varsa yorumlarda benimle paylaşabilirsiniz. Elimden geldiğince çekmeye çalışırım. Öyle. Video buraya kadardı. Eğer video beğendiyseniz de abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.